hazırsak başlıyoruz. İrfan ile başlayalım. Öncelikle iyi akşamlar. İrfan İmbe Sözcü gazetesi. Hocam eee maç sonrası muharibe sonrası yönetime tepkiler vardı. Futbolcular tepkiler vardı. Eee size de çok eee tepkiler var. Özellikle bu sezon oynanan eee derbilerde eee Fenerbahçe'nin Aldığı sonuçlar nedeniyle ve şampiyonluk yarışından artık Fenerbahçe'nin avlu atması nedeniyle. Siz e, gelecek sezonla ilgili e, herhangi bir düşünceniz var mı? Yani yönetim sizinle devam edeceğini söyledi. Ama e, sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Gelecek sezon Fenerbahçe'de değil misiniz? So, after the match, there were some reactions towards the players, towards the president, and towards you as well, especially because of the results that you got in derby matches this season. So, what is your opinion about next season? Because the president before said that he wants to continue with you, but what is your opinion about next season? Are you going to stay? I'm not speaking about next season. These are things to speak uh, internally and not with, uh, with the media. Uh, if there is something where i've been absolutely perfect is on my uh, respect to to my president to my BOARD and uh, not to bring to the public domain internal things and i'm not going to discuss that uh, reactions from the public towards myself and towards the the play is normal in this, in this uh, culture, when the results are not uh, the results that people expect, there are reactions. So for me, I would never be critic with, uh, with that. It's just football and it's, uh, in special Turkish football. So no, no bad comments about that, of course. Önümüzdeki seneyle ilgili konuşmayacağım. Çünkü e, çünkü bu tarz durumlar kendi iç meselemizdir ve kendi içimizde konuşulur. Medya önünde konuşulmaz. Eğer harika, yani çok iyi olduğum bir konu varsa o da başkanımıza ve yönetimimize göstermiş olduğum saygıdır. Dolayısıyla kendi iç meselelerimizi ben burada kamuoyu önünde konuşmayacağım reaksiyonlar hakkında da bana yapılan reaksiyon, oyunculara yapılan reaksiyon bunları normal karşılıyorum bu kültürde. Çünkü işler beklendiği gibi olmadığı zaman bu tarz tepkiler oluyor ve ben de bu konuda asla eleştirel olmayacağım. Çünkü futbol bu özellikle de Türk futbolu bu dolayısıyla bu konu hakkında kötü bir yorum yapamam. Erhan Bey. Erhan Seven TRT Spor ee, öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve ee, hocam sezon başında da sezonun ilerleyen haftalarında e, doğal şampiyonlukta rakibimiz Galatasaray'ın e ee, şampiyonluk mücadelesiyle ilgili zaman zaman demeçleriniz oldu. Eee Galatasaray şampiyonluk mücadelesi verirken e, sağ dışında da e, faaliyetleri ile ilgili e, imalarınız oldu. Ya yani sezonun son bölümüne geldik. Son 4 maç, 8 puanlık bir fark var. Ee, Galatasaray şampiyonluğa daha yakın gibi duruyor. O görüşlerinizi hala e, sabit misiniz? Yoksa Galatasaray'la ilgili olarak başka bir şeyler söylemek ister misiniz? Teşekkür ederim. So, throughout the season, during the season, uh, you made some statements about Galatasaray, saying that they're also strong off the pitch as well. Now, the point difference is eight points. So, uh, Galatasaray, it seems like Galatasaray will be champion. So, do you still think the same about them, or do you have any different uh, opinion about them? I don't speak about them. I speak about the championship, and I did during the season. Mislim, da ne spremenim niti besede o tem, kar sem povedal v sezoni. Mislim, da je eden od problemov, s katerimi se sooča Fenobace, prav težava, da se mentalno spopade s močjo sistema. Res, res velika težava je, da se spopade s tem, da je nekaj, kar je močnejše od tega. Then the quality is uh, stronger than the will. Is something really, really powerful? Players they feel it, and they know that is uh, completely impossible to to reach what uh, they want to reach, because I we can be now. We can be now. Critic with, uh, with myself, the coach. We can be now critic with, uh, with the players. But uh, there is one thing I, I will always defend my, my players, which is the effort that they put. Today, bad individual performances, some. Um, as a consequence of that, a not amazing collective uh, performance but the players they gave everything and even when uh, emotionally the weight of the result the weight of the frustration the players i think they are uh, untouchable in the sense of not the quality that they put in the game but untouchable in the sense of uh, they try to give uh, everything and sometimes during the season there are very very difficult moments in in the emotional side, because the players they feel it, and even today in a match that doesn't, of course, decide anything, because in the end, uh, before this game or after this game, we, we will finish uh, second. But even in this game, we had a couple of uh, of situations that uh, decide the game. is as simple as uh, is as simple as that. There is a, a huge penalty for us. Uh, I don't even want to discuss the penalty against us because the penalty against us, we had a dozen situations like that during the season in the opposition box, and penalties were not given. But okay. But then the penalty on uh, on Naziri is just one little piece. Of the puzzle, so today I don't think uh, we deserve to lose. We did enough fun not to lose. They did enough, in my opinion, to try to have a point, to try to secure uh, a point, and to try something in a counter-attack with Rafa, with the Jets, and um, with Rashik in some, in some. counter-attack situations, but they didn't have one, one single shot on, on target. And we not playing well, but we had enough situations to score and to have a complete different results. So yes, I'm open to, to critics. is part of my, of my life. I think the players, they have also to be open to critics because it's also part of their life. But I, I defend my players in relation to their Ben onlar hakkında konuşmayacağım. Lig hakkında konuşabilirim ki sezon boyunca zaten bunu yaptım ve sezon boyunca söylemiş olduklarımdan bir kelime bile değiştirmiyorum. Bence Fenerbahçe'nin sahip olduğu problemlerden biri mental olarak bu çok güçlü yapıya karşı baş edebilmek. Çünkü gerçekten çok büyük ve baş etmesi çok zor. Bu kaliteden veya göstermiş olduğunuzdan, göstermiş olduğunuz istekten çok daha büyük bir şey, çok güçlü bir şey ve oyuncular da tabii ki bunu hissediyorlar. Yani istedikleri şeyi kazanmanın, başarmanın imkansız olduğunu biliyorlar. Tabii ki kendi hakkımızda, ben kendi hakkımda eleştirel olabilirim. Oyuncularım hakkında eleştirel olabiliriz ama bir şey var ki benim her zaman savunduğum. O da oyuncularım her zaman ellerinden gelen en iyisini yapıyorlar. Sağda efor sarf ediyorlar. Bugün bazı bireysel performanslar kötüydü, iyi değildi. Tabii ki bu sonucu da etkiliyor. Sonuç olarak, kolektif olarak da harika bir performans gösteremiyorsunuz. Ama oyuncularım bugün her şeyi verdiler. Tabii ki maçın duygusal ağırlığı, hayal kırıklığının yaratmış olduğu ağırlık da vardı. Ama oyuncuların bir konuda dokunulmaz kalite anlamında yaz. Bugün sahaya koymuş olduğumuz kalite, oyun kalitesi olarak değil ama ellerinden gelin en iyisini yapma konusunda oyuncuların dokunulmaz. Sezon içerisinde de zor anlar oldu, duygusal olarak zor anlar yaşadık çünkü oyuncuların belirtmiş olduğu gibi bunu hissedebiliyorlar. Bugün oynamış olduğumuz maç mesela herhangi bir şey belirle, belirleyici bir maç değildi bizler için. Yine ikinci bitireceğiz ama bazı durumlar vardı ki yine bugünkü maçın sonucunu belirleyen durumlardı. Bizim lehimize olması gereken çok net penaltı ki onu konuşmak bile istemiyorum ama sezon boyunca onlarca kere belki de rakip ceza sahasında bizim lehimize olduğunda penaltı verilmedi ama olsun Nesri'nin verilmeyen penaltısı aslında puzzle'ın ufacık bir parçası. Ben bugün kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyorum. Oyuncularım kaybetmemek için gerekli her şeyi yaptılar. Rakibimiz de puan alabilmek için her şey yeterli derecede yapmaya çalıştı. Aynı zamanda skoru korumaya çalıştılar. Rafa, Jetson ve Rashika ile kontratağa çıkmaya çalıştılar. Kalemizi bulan bir şutları bile yok. Ben iyi oynadık demesem de en azından maçı kazanacak yeterli pozisyonları ürettiğimizi düşünüyorum. Ben eleştirilere açığım çünkü bu benim hayatımın bir parçası. Oyuncularımın da eleştiri açık olması gerekiyor çünkü onların da hayatının bir parçası ama profesyonellik anlamında ve efor anlamında oyuncularımı her zaman savunurum. Son soru. Hi, jo yes. Hi Jose. Um, you obviously know Oli well um, from England. You have a shared history both in the Premier League and specifically at Manchester United. I was just wondering what What you said to him at the end there, because he seemed very close right at the end, and also what observations you could offer him for what you've learned about Turkish Turkish football and how different it is compared to what, I suppose, both of you are used to, really. No, Olli well, is here already for uh, for a few months. He's experienced enough and intelligent enough to. To learn what he has to to learn I have nobody to give him any kind of, uh, of advice before the game we we spoke uh, in the tunnel the normal things about two guys that respect each other but they have to play a football match after and after the game a little bit the same but I think we are experienced enough to um, for him not to be in the moon because he won uh, a derby, for for me not to be in hell because I lost a derby, we are experienced enough. We respect each other well. So just normal words between two guys that respect each other and I think we like each other too. I I would say I would say that. Soru şu şekilde. Ole ile hem Premier Lig'den hem Main United'dan tanışıyorsunuz. Kendisiyle maçtan sonra da çok yakın görüntüler verdiniz. Kendisiyle ne konuştunuz? Aynı zamanda kendisine herhangi bir tavsiye verdiniz mi? Türk futbolunda öğrendiğiniz şeylerle ilgili. Cevap şu şekilde. Ole zaten birkaç aydır burada ve yeteri kadar tecrübe ve zekaya sahip bunu öğrenebilmek için. Dolayısıyla kendisine kimse bir tavsiye veremez. Maçtan önce tünelde konuştuk. Normal şeyler konuştuk. Birbirine saygı duyan ama birazdan birlikte karşı bir futbol maçında karşılaşacak iki insanın konuştuğu şeyleri konuştuk. Maçtan sonra da aynı şekilde ki ben ikimizin de yeterli tecrübeye sahip olduğunu düşünüyorum. Onun bugünkü derbi galibiyetinden dolayı bulutların üstünde olmaması için, benim de bir derbi kaybettiğim için cehennemde olmamam için ikimizin de bu anlamda yeterli tecrübeye sahip olduğunu düşünüyorum. Birbirimize saygı duyuyoruz. Normal şeyler konuştuk aramızdaki Aynı zamanda birbirimizi de sevdiğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Thank you, thank you. Bye. Good to see you, All the best. Yes,